Meclis Başkanlığı yaptığı dönemden bu yana şehrin tarım alanlarının korunması, yeşil alan miktarının artırılması, tarihi dokunun muhafazası ve işlevlendirilmesi, başta genç nüfus olmak üzere dezavantajlı kesimlerin desteklenmesi gibi konulara büyük hassasiyet gösteren Başkan Mehmet Kuş, Eyyübiye Belediye Başkanlığı'na seçilmesiyle birçok projesini de gerçeğe dönüştürdü.
Meclisi Başkan Vekilimiz, Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Bekir Bozdağ mikrofona davet ediyorum. Arz ederim efendim.
Günümüz hayırlı olsun diliyorum. Bu hayırlı eserin hizmete açılışı vesilesiyle bir aradayız. Bugün bir yandan Süleymanşah Gençlik Merkezimiz, diğer yandan sınav etüt merkezlerimiz Eyyübiye'mize, Eyyübiye'mizin gençlerine, her bir insanımıza hayırlı uğurlu olsun diye duada bulunuyoruz. Belediye başkanımızı kutluyorum. Zira belediyenin hizmetlerine dönük yansıyı biraz önce işte izledik ama tamamı bitmedi. Rica ettim, kesin dedim, kestiler. Çünkü öyle baktım, yani anlata anlata bu bitmeyecek. Ama ben eminim ki Eyyübiye'nin çok saygın insanları, Eyyübiye Belediye Başkanlığımızın yaptığı hizmetleri yakinen görüyor, yakinen biliyor ve yakinen yaşıyor. O yüzden de belediye başkanımıza yaptığı başarılı hizmetler dolayısıyla huzurlarınızda şahsım ve milletvekili arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Tabii hep beraber Şanlıurfa'mızı hak ettiği yere taşımak bizim ortak vazifemiz. Şanlıurfa'mızın pek çok alanda hizmete daha fazlasına ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Önümüzdeki zaman içerisinde seçim öncesinde milletimize, Şanlıurfalı hemşehrilerimize neler söylediysek bunların birebir takipçisi, yaptırıcısı ve yaptıranı olacağımızı da buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Elbette her işin başı eğitimdir. Biz öyle inanıyoruz. Eğitimi güçlü olan yerde her şeyin daha güçlü olacağına, daha sağlıklı olacağına da yürekten inanıyoruz. Şanlıurfa'mızdaki okul ve derslik ihtiyacının biz farkındayız. Gençlerimizin bu alandaki ihtiyaçlarını karşılamak üzere bu dönemde ve önümüzdeki dönemde büyük bir seferberlik ilan ettiğimizi ve bu seferberlik çerçevesinde Şanlıurfa'mızın ihtiyacı olan Derslikleri hem lise hem ortaokul hem ilkokul hem de anaokulu düzeyinde okulları Şanlıurfa'mıza kazandıracağız. İnşallah Şanlıurfa'mızda şu anda inşaatı devam eden onlarca okulumuz var. İhalesi yapılacak yine onlarca okulumuz var. Ama önümüzdeki yıldan itibaren bu rakamı daha da artıracağımızı, özellikle şehir merkezlerindeki sınıf başına düşen öğrenci sayısını makule çekerken bazı yerlerde halen devam eden ikili öğretimi de ortadan kaldıracağımızı buradan bilmenizi isterim. Bizim birinci önceliğimiz Şanlıurfa'da eğitim olacaktır ve eğitimin üzerinde ciddiyetle duracağız inşallah.
Malumunuz Eyyübiye ilçemiz on dokuz nokta dört yaş ortalamasıyla Türkiye'nin en genç nüfusunu bağrında barındıran bir ilçe. Seçildiğimiz gün itibariyle gençliğe, evlatlarımıza pozitif ayrımcılık yapacağımıza dair vaadimiz vardı, sözümüz vardı ve elhamdülillah görev süremiz içerisinde özellikle evlatlarımıza pozitif ayrımcılık yaptık. Gençlik merkezlerimize, eğitim odaklarımızda, sınav hazırlık merkezlerimizde bütün mahallelerimize birebir dokunmanın gayretinde bulunduk. Ve malumunuzdur ki yine Eyyübiye ilçemiz Türkiye'nin en dezavantajlı ilçesi. Eyyübiye ilçemizde yaklaşık olarak elli bin aile sosyal yardımlaşmadan faydalanıyor. Bu ne demek? Eyyübiye'deki evlatlarımız özel okullara gidemiyor demek. Ve yine evlatlarımız dershanelerden istifade edemiyor demek. Bugün bir öğrencinin dershane maliyeti minimum elli bin. Ve maalesef Eyyübiye'de yaşayan vatandaşlarımız finans noktasında evlatlarını maalesef okutamıyordu. Biz de evlatlarımıza ücretsiz olarak sınav eğitim merkezleri sözü vermiştik ve elhamdülillah ikisinin yapımını geçen yıl itibariyle tamamlamıştık. Lakin deprem ve selden kaynaklı felaketlerden dolayı açılışlarını gerçekleştirmiştik ve sizlerin katılımıyla bizleri de onurlandırdınız. İnşallah biraz sonra iki eğitim merkezimizin de açılışını gerçekleştireceğiz.
Ve Yenice Etüt Merkezimizin toplu açılışını hayırlı ve uğurlu olsun duasıyla açıyoruz. Hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle ya Allah, Bismillah diyoruz ve açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.